Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Dozaj'dan Forrest Berry, yani orman meyveleri. Tütün bana bir arkadaşım tarafından açık gönderildi. Öbür Dozaj Black'te olduğu gibi. Onun için sağa sola akmasın diye kapak buldum abi üzerine koyacak. Şu an elime ne geçirdiysem onu bıraktım. Özür dilerim, biraz özensiz göründüğünü ben de farkındayım. Dozaj Black denemeye karar verdik. Kutuyu incelemeye gerek yok. Bunların hepsi aynı. Şunu bir açıp koklayalım. Ne yalan söyleyeyim, açıp koklamadım hala. Bu arada 100 gramlık paketler halinde alınıyor bu. Yani 100 grama göre de 250 gramlık paketi 100 gram. Yani yarın öbür gün 250 gram da veririm ben bunda. O şekilde paketlemişler. <laughs> Yani kutuyu bir seferlik yapmışlar adamlar. Haklılar, ne diyeyim. Abi şu orman mı? Ya arkadaş bütün firmalar <laughs> hepsi aynı yerden mi alıyor ya şeyi, aromaları? Gerçekten Erdoğan'a buradan selam olsun, bıyıklı naklacıya. Erdoğan, gerçekten sana hak veriyorum. Bak benzer tütünler çıktığı zaman, ha mesela bunun yapısı daha güzel, tamam mı Revoshi'den? Hani <laughs> bu daha düzgün yapmış ama sanki aromayı aynı yerden ortaklaşa almışlar. Yani şey diyeyim, bunlar aynı manava gitmişler, tamam mı? Aynı malzemeleri almışlar. Ama biri yaparken içine bir iki şeyi daha iyi katmış. Öbürü birazcık daha malzemeden çalmış gibi. Çünkü bunun görünüşü daha güzel, yalan değil şeye göre ama. Yani Revoshi'ye kıyaslıyorum. Çünkü Türk üretimi olarak bir onu aldım, bir bunu aldım. Onu direkt almıştım da bunu şey aldım yani açık olarak aldım. Bölme paket değil tabii ki. Sağ olsun alan bir arkadaş bana gönderdi. Ben çünkü artık öbürlerine para vere vere bunlara verecek param kalmadı. Yani ne yalan söyleyeyim, içmeyeceğim tütüne çok fazla para verip de almak istemiyorum. Bazen alıyoruz vallahi, o hataya da düşüyoruz ama şimdi ben bunu da bu arada hani ön yargılı yanaşmayayım, içebilirim. Güzel çıkarsa daha ne olsun yani, en azından boşta kaldık mı bunu içeriz yani. Öbür tütünlerin fiyatları malum ortada, her neyse. Abi hepsinden aynı koku geliyor biliyor musun? Bunu bir deneyelim ya. Ağır bir şeye benziyor yalnız ha, bak bunun kokusu biraz daha ağıra benziyor. Şeyde öbüründe aroma diye bir şey yoktu. İnşallah bunda vardır. Bundan biraz ümitliyim ben ha. Bundan ümitliyim, bakalım, hadi bakalım. Evet, geldik şimdi Dozaj Forrest Berry'yi denemeye. Beklediğimden daha iyi bir aroma çıkmasını ümit ederek ilk çekimimi gerçekleştiriyorum. Evet, berbat. <laughs> Tabii ki böyle bir şey yok. <laughs> O şey var ya hani bazıları video çekerken şey diyor ya, bu şekilde çekip şu hareketi yapıyorlar. İnanmıyorum, bu kadar güzel bir lezzet tat daha olamaz. Ya böyle ayılan bayılanlar var ya, ben onlardan değilim ya, yanlış anlamayın beni.
Orman meyvelerinin içinde mentolün olması normal bir şey mi değil mi onu bir çözmeye çalışıyorum da şu anda. Çünkü hafif bir mentol tadı alıyorum. Yani orman meyveleri demişlerdi, buzlu falan ya da mentol diye bir şey geçmiyordu, bakalım. Aroma geliyor bu arada yani. Yiğidi öldür hakkını yeme, aroma geliyor. Bu arada Solaris'te yaptım yani, altında çizeyim. Dark Blaze falan değil. Aromayı yoğun bir şekilde almak istiyordum çünkü. Açılmıyor ya tütün. Mentol tadı geliyor ya. Yani bir ferahlık var. Mentolden kastım bir freshlik var işin içinde. Değişik yani, bakın daha önce içtiğim hani Türk yapımı başka dark diyeyim. Aroma gelmiyor gibi bir şeydi. Yani geliyordu da kötü bir ağırlığı vardı. Bunun yani geliyordu dediğimde doğru düzgün bir tat gelmiyordu ya. Şimdi dürüstçe konuşmak lazım. Ama bunda tat var. Var da içinde neden fresh bir tat var? Onu çok algılayamadım şu anda. Herhalde o aromasal yoğunluğu birazcık daha baskılamaya mı ne çalışmışlar ama hoşuma gitmedi, onu söyleyeyim. Yani şu olmaması lazım. Bunda bana herhangi bir şekilde fresh tatın gelmemesi lazım. Orman meyveleri diyoruz. Orman meyvelerinin hangisinin içinde çok freshlik var ki yani? Ya da buzlu orman meyvesi miydi acaba bu ya? Tek hoşuma gitmeyen tarafı şu anda aromasal yoğunluk var. Dark tütün olduğunu belirten, yani hissettiren bir ağırlık var hafif. Ama aromasal yoğunluk da var da onun içindeki şu fresh tadı anlayamadım ben. Birazcık daha içi birazcık daha bakacağım. Yani açıldı şu anda da duman az. Az geldi bana. İçtikçe bakalım ne kadar açılacak. Hadi bakalım. Evet, geldik şimdi Dozaj Forrest Berry'nin yorumlamasına. Yani ne diyeceğimi tam olarak bilemiyorum. Çünkü bir aroma var, tamam mı? Biz bunun birazcık da eksiklerini de konuşacağız sizinle beraber. Birincisi, Solaris gibi bir lülede yaptığım halde dumanı hiçbir şekilde etkili değil. Bu bence kötü bir eksiklik benim için. Yani şu anda ısıyı maksimum şekilde verdiğim halde size dumanı da göstermek istiyorum.
Dozaj bize şu anda duman olarak maksimum bunu veriyor. Bu çok hoşuma giden bir özellik olduğunu söyleyemem şu anda. Evet, bir dark ağırlığı var. Ama bu dark içim ağırlığından çok birazcık Solaris gibi bir LED'e yapmamın sebebi zaten ben bunun ağırlığını maksimum derecede de bir görmek istedim. Maksimumda acaba nasıl oluyor? Ve size şunu söylemek istiyorum. Yani tabiri caizse biraz hafif bir mide bulandırıcı bir ağırlığı var. Yani ağır. Ağır ama atıyorum mesela bir, hani size hangi delil örnek vereyim? Bir Dark Side ağırlığı değil. Dangerous ağırlığı değil. Ya da benim içtiğim Nakla ağırlığı değil. Yani bu tarz ağırlıkların olmayışı bu tütünü birazcık daha farklı kıldı benim için. Nasıl size tarif edeyim bazı şeylerini bilemiyorum. Tadıdaki freshlik hiç hoşuma gitmedi. Neden böyle bir tütünün içine bir fresh aroması katma ihtiyacında bulunmuşlar çok anlayabilmiş değilim. Keşke fresh tat olmasaydı bunun içinde. Gördüğünüz üzere duman çok az. Aromasal olarak baktığımız zaman aroma birazcık yapay gibi geldi bana. Evet, meyve tatlarını alıyorum. Ama bu istediğim şekilde değil, birazcık daha yapay bir şekilde geliyor bana. Şöyle söyleyeyim size, yani karışık orman meyvesi olduğu için ben bunda böğürtlen, çilek, yaban mersini, bunların hepsinin tadını almayı bekliyorum. Ama yani birazcık böğürtlenimsi diyebilirim size. Böğürtlen ve yaban mersinine birazcık daha benzeyen bir aroma aldığımı söyleyebilirim. Aroması olarak fena değil. Sadece buz tadı olarak verdikleri tat olmasaydı çok daha hoşuma gidebilirdi diye düşünüyorum. Dediğim gibi size ağırlık olarak yanlış anlamışlar herhalde ağırlığı ya da ağırlık olarak Burley yapraklarından mı imal ediliyor tam olarak bilemiyorum, herhalde Burley Pro yapraklarından imal ediliyor yani. Ondan dolayı belli bir ağırlığı var, belli bir içim ağırlığı var. Ama bu ağırlık benim doyurucu şekilde değil de birazcık daha mide bulandırıcı bir ağırlık olarak geldi bana. Keşke böyle olmasaydı diyorum. Bu tütünü tabii benim yaptığım Solaris'te kaynaklı olarak da çok yoğunlaştırıp ağırlaştırdığımı da söyleyebilirim size. Ama maksimum ağırlığı, hani ben Tangers'ı da bu şekilde içiyorum ama Tangers çektirmiyor çok fazla. Ya da atıyorum Dark Side'ı bu şekilde içtiğim zaman Dark Side de aynı şekilde o ağırlığı hissettirerek çektirmiyor ama bu benim mideme vuracak, yani mide bulandıracak bir ağırlık değil. Bu birazcık daha farklı onlara göre. Ben onları da denedim yani Mustev'i de mesela, Mustev hatta size şöyle söyleyeyim, Mustev'in yakında çekeceğim bir videosunda Bu şekilde içeceğim ben, yine Solaris'te içmeyi düşünüyorum. Ve onda da size göstermek istiyorum. Yani böyle bir ağırlık değil. Yani hiçbirinin böyle bir ağırlığı yok. Bunun ağırlık şekli birazcık daha farklı olmuş bana göre. Yine aromasının gelmesi güzel bir şey ha, yani kötü bir şey değil bu. En azından aroma geliyor ama duman niye bu kadar az ya? Yani şu anda bundan felaket bir duman bekliyorum. Çünkü ısıyı maksimum derecede vermeye çalıştım. İki tane parmak kömür kullanıyorum. Sosis kömür kullanıyorum ve bunlar yüksek derecede ısı veriyorlar zaten. Daha önce de ben bütün tütünlerimi de aynı şekilde içiyorum zaten. Görüyoruz yani başka tütünlerde gayet güzel duman çıkartabilirken bunda ise garip duman yok. Şimdi biz nargile içerken keyif aldığımız şeylerden bir tanesi de dumandır sonuçta yani. Ve çekemiyor muyum? Hayır, çekebiliyorum. Hatta çok güçlü bir nefes alalım bundan. Maksimum duman bu. Neyse, biz bunu çok uzatmadan bir puanlamasını şurada açalım. Öncelikle aroması olarak baktığımız zaman aromada meyve tatlarını veriyor. Onun için bu hoşuma gitti. Yalnız tek sıkıntısı bana göre tadı belli noktalarda acılaştığını gördüm. Belli ısılarda acılaştığını gördüm. Bu da hoşuma gitmedi ve fresh tat koydukları için, orman meyvelerinin içine fresh tat koydukları için ben buna 5 vermek istiyorum. Yoğunluk olarak baktığımız zaman evet, yoğun bir nargile. Gerçekten ağırlığı hissettirebilecek, yani dark olduğunu hissettirebilecek bir ağırlığa sahip. Bu şekilde Solaris'te yaparsanız çok daha ağır geldiğini söyleyebilirim. Onun için de yani o verdiği ağırlığından dolayı 7 vermek istiyorum. Duman olarak baktığımız zaman abi duman olarak çok kötü bir şekilde sınıfta kaldı. 2 vereceğim ben buna. Çünkü beklediğimin çok çok altında bir dumanı var. Koku olarak güzel. İçeride bir meyve kokusu bıraktığını söyleyebilirim size. Yani bu ilgi çekici güzel bir koku olduğunu söyleyebilirim. Onun için 8 vereceğim. Yani bundaki puanlama en fazla bu kadar. Daha fazla da söyleyecek bir şeyim yok. Dozaj Dark çok hoşuma giden bir aroma olmadı şu anda. Yine söylüyorum ama aroması olarak güzel. Ağırlık olarak değişik bir ağırlığı var. Duman olarak kötü. Koku olarak güzel. Bunları söyleyeceğim. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Eyvallah diyorum. Güle güle.